Dalla. Adam görmüyorum şu an.
Usta ba- bomba yiyeceğim ha, bomba yiyeceğim.
Dalla. Ee, bana attı, bomba attı.
Vallahi bomba yiyeceğim.
Bana bana ay atamaz sana o aşağı. Ay! Sakın diğerini vurma. Diğeri de bende. Bekle.
Oh!
Dalla adamı da adamı dalla adamı dalla adamı dalla adamı dalla adamı dalla. Adamı dalla sana, alsana kilini. Bakmasana. Oğlum ne bakıyorsun? Vur. Allah kilini nerede, adam nerede? Senden var ya sen bekle, diğer adamla vuracağım. Git onun lootunu al. Git onun lootunu al seri. Diğer adamla vuracağım. Panik yapma. Kardeşim. Şımarma kardeşim.
Bir şey diyeceğim. O adam en son yukarıdaydı. Yukarıdan nereye geçmiş? Usta bir şey diyeceğim.
Yaptık yaptık yaptık.
Tamam tamam sıkıntı yok.
Tam kuyruğu, tam kuyruğuna geldik. Bana sal.
Tamam.
Sen dışarıda dur, ben içeride duracağım.
Yüzde yüz şurada şurada olabilir.
Bom, or, evet orada bir yerde. Evet evet evet.
Şu, şu ağacın orada.
Bombaya düşme. Sen bombaya düşme yeter, tamam mı? Bombaya düşme yeter. Kaldırman var mı? Kaldırman var mı?
Kaldırmam yok. Ka- Evet.
Ama bir şey atma sakın, kill sana yazar.